Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben OĞUZHAN YAĞIZ. Serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Ee, Skoda Home <laughs> Skoda diyorum ben genelde, yani şey takımımıza Horroko'da Horro Horo takımıyla seri ikiye devam ediyoruz. Horo takımında bir transferlerimizi yapmıştık genelde. Zaten bir sol kanat trans Manzala'yı aldık. Bir de orta sahaya Vaka Valakara'yı aldık. Ee, son transferlerimizde. Zaten forvetimiz altmış beşti. Altyapıdan oyuncularımızı geliştiriyorduk, ediyorduk. Ee, şu anda takım olarak güzeliz. Yani ligde de kaçıncı sıradayız ona bakmadım. Ligde de bir bakalım sezonda şu anda e, sekizinci sıradayız. on puanda. Yani fazla bir puan farkımız da olmaz zaten. Kaç altıncı maçımızı oynamışız. Yani en şeydeki on beş puan, beş puan farkımız var Warwick Green'le. Ee, takımımız böyle. Bir maçlarımıza, kadromuza bakın. Bir Holland Field e, kırmızı kart yemiş. Onu bir değiştirebiliriz aslında. S G B ile e, yedekte S G B'miz yok vardı. altmış bir gendi. Onunla onu bir değiştirelim. Diğer maçımıza bir geçelim. Bir iş var <laughs> takımın. Hızlı simülete basıyoruz ve kazanıyor muyuz? Ve kazanıyor muyuz? Haydi haydi gençler. De güveniyorum ve bir bir beraber kalıyoruz. Leslie atmış golü. Onlardan göremiyoruz kim attığını. Derecelerimize bakıyoruz. Hart at, e, onlardan Hart atmış, bizden Leslie atmış. Kaptan e, şey olarak, oyun stratejisi olarak bizden en iyi oynayan e, altı nokta yedi genle Lovren oynamış. yedi dört nokta yedi nokta dört ile Leslie oynamış. Sonra Lovren oynamış. E, maçın adamı ise Hart'mış zaten yedi nokta yedi ile. Ee, devam edelim. Bir bir berabere kaldık. Yani sor-, sorun yok. Göndermeyi zorlayacağım. Çünkü yaşlı oyuncular bize hem masraf hem de yani ne bileyim. Ee, şey bu sezonluk zaten e, almıştım genel oyuncuları. Ee, Port Vale ile oynuyoruz. Ee, Toiler var karşıda. Condon. Adamlar beş üç, beş üç iki oynuyorlar. Bir bakalım maçı kazanıyor muyuz? Kazanıyor muyuz? Haydi gençler, haydi ve üç sıfır kazanıyoruz. Ve üç sıfır kazanıyoruz. Fabinho Manzala gol atmış. Fabinho iki gol atmış galiba. Manzala mı iki gol atmış? Aynen, Manzala iki gol atmış. Manzala on skorla oynuyor. Fabinho sekiz nokta dokuzda aldığımız stoper <laughs> forvetlerden daha çok gol atıyor. <laughs> Yani değişik bir şey.
Yedek kulübesinde dur bakayım, yedek kulübesinde şey yapar. Ha, Halimi atmış bir golü de, pardon. Yedek kulübesinden Halimi atmış bir golü de bizden. Yani üç gol, yani değişik üç sıfırla kazandık maçımızı. İlk yani skorer maçımız. Hep bir sıfır, iki sıfırla falan kazanıyorduk. üç sıfırla ilk maçımızı da ka- kazandık. iki mağlubiyetimiz var. iki beraberliğimiz, geri kalanı devam zaten e, galibiyet. E, direkt direkt diğer maçımıza geçiyoruz. Oyuncularımızda yorgun yok. Şey, yorgunlar biraz galiba. Aynen. Yani sürekli iki günde üç günde bir maç olduğu için yorgun olmaları normal. iki bir yine kazanmayı biliyorlar oyuncularımız. Bu sefer Antre atmış. Diğerinde ha, bizden pardon. Fabinho ile Gulio atmış yine. Oo, güzel güzel güzel. Takımlarımız çok güzel. Ee, şeylere baksam, bir derecelerine baksam en iyi oynayan kim bizden? Bizden sekiz nokta yedi ile gol Galio oynamış. sekiz nokta bir ile de Fabinho oynamış. Fabinho her maçta <laughs> coşturuyor resmen stoperlerini, göz bildiğiniz golcü stoper. Adam ne biçim oynuyor? <laughs> Böyle bir şey yok yani. Böyle stoperimiz yok. Puan tablosunda beşinci sıradayız. on yedi puandayız. Lider kaç puanda? yirmi bir puanda da lider Forsgren. Forsgren'i yakalayacağız büyük ihtimal. Takımda on gol yedi, on gol atmış yedi gol yemişiz. Neredeyse yani ligin en az gol yiyen takımlar arasındayız şu anda dokuz maçta. dokuz maçta on yedi puan güzel bence. iki mağlubiyetimiz var, iki beraberlik, beş galibiyetimiz var. Güzel, böyle devam, devam ederiz yani. Oyuncu istatistiklerimize baktığımızda bizim şeyimizde var mı bir oyuncumuz? Yani ben e, stoperimizi bekliyorum burada. <laughs> Görmek istiyorum. Adam yani coşturuyor bildiniz. Her maçta gol atıyor. Ve diğer maçımıza geçelim. Cramley ile yapıyoruz diğer maçımızı. Hızlı simulate diyorum. Ve, ve kazanıyor muyuz? Ve kazanıyor muyuz? Ve üç bir yine kazanıyoruz. Derecelerimize Valakari atmış. Golü yine bir gol atmış. Diğer golümüzü kim, kim atmış? Galiba Gulio iki gol atmış. dokuz nokta sekiz ile oynamış. Süper. Galio, Galio <laughs> forvetimiz coşuyor yani bildiğiniz. Bu takımla yapacağımızı biliyordum zaten. Başaracağımızı biliyordum. <coughs> Store, eee, bunu maçı da yenerse büyük ihtimal liderliğe adım atmış olur muyuz bilmiyorum ama bu maçı yenmek zorundayız ve iki sıfır yine kazanmayı beceriyoruz. Yine Halimi, yine Vakal, Valakari. Süpersiniz çocuklar, siz, siz var ya dehşetsiniz. Valakari sekiz buçukta oynamış. Jonas sekiz nokta sekiz ile oynamış. Halimi dokuz nokta bir ile oynamış. Siz süpersiniz çocuklar. Ligde kaçıncıyız acaba, bir ona bakmak istiyorum. Hemen bu puan tablosuna bakalım.
Puan tablosunda bir üçüncü sıradayız. yirmi üç puandayız. Liderine bir puan farkımız var. Ee, bir de cezalı duruma düşmüş. Kim cezalı? Harrison Manzala cezalı, bir maç ceza almış bizden. Olsun yani sorun yok. Bir maç bir maçtır. Yani kurtarırız o maçı. Manzala sol kanatımız zaten. Ee, onun yerine bir maç oyuncu değişikliği yapalım. Manzala'nın yerine kimi alabiliriz? elli altı S L O vardı galiba sağ kanatımız. S G O'muz var. Hmm, ben onun yerine bir almıştım galiba. S L O'muz şey var. Bir Pake var. P iki Pake. Ee, Jonas, Ballon Filit gelişen oyuncularımız var mı? Bakıyorum kalecimiz artı bir gelişmiş galiba baktığım kadarıyla. Oyuncularımızın performansı süper. Ee, gelişim bakımından bir bakacağım. Yani, e, bu şeyde gelişim bakımından en değerli oyuncumuz Halimi bir, bir nokta altı artı bir gelişmiş. Artı bir, artı bir, artı iki gelişen genel oyuncumuz, eksi iki gelişen var. Bulldog var. Artı iki elli beşte gelişmiş şey. Ondan başka da artı iki gelişen yok sanırım. Yok zaten. Ee, diğer maçımıza geçelim hemen. Fazla bekletmeden. İşte aylık kadrosu açıklandı. Bir bizim kendi kadromuza bakalım. Ee, gelişenler var mı? elli ikiden elli üçe gelişmiş. kırk yediden kırk sekize diğer oyuncularımız gelişme göstermemiş. Bir aylık oyuncu şeylerimize bir bakalım. altmış dokuz gen gelmiş. yüz yetmiş beş şeyde maaşı da beş yüz altmış beş alır mıyız aslında? Çok düşük çıkar bu ya. Yani bunu almadım bilerek. Diğerine bakalım. Diğeri yetmiş gende potansiyel olur. Alırım ben bunu. yüz yetmiş elli beş gende. Diğerini şey yapmadık. Şu, e, gelen oyuncunun bir şeyine bakalım. Ya genelde yetmiş geni gördüğümde alırım. Çünkü yetmiş gen üstü, e, bize lazım. Ya yetmiş gen ne kadar bizi ikinci lige kadar götürür yetmiş genler. Ee, kaç gen? kırk üç gen çıkmış. Yani az bir gelişiminde zaten genin şeyi de yükselir onun. E, şut bakımından, e, sen seyirli olsun. Pasın kötü biraz. Pasını geliştirsen kanat orta saha basıyorum sana. on altı yaşında. Güzel. Maçımıza hemen maçımıza geçelim. Dile Forest, e, ligin zaten şeylerinde üst sıralarında. Bu maç yenerse büyük ihtimal üst liglerde olacağız. Yani lider liderliğe falan yükseleceğiz. Lider koltuğunda olacağız. Hadi yenin gençler bunu. Bu maçı alın hadi. Hadi gençler ve berabere bitirmişiz. Bizden Valakera etmiş. Onlardan Davinson atmış. Dereceler bakımından yedi nokta altı ile Valakera oynamış bizden. Adamlardan yedi nokta yedi ile Aitson oynamış. Yani berabere kalmasaydı çok güzeldi ama ne yazık ki berabere kaldık.
Ee, oyuncularımızın şeylerine bir bakacağız. Ha. Yani bu maçla e, şeyimizi bitirelim. Yani bu videomuzu da bitirelim. Kısa olmasını istiyorum genelde. Hani fazla uzun süreli tutmayacağım videoları. Bir altyapımızın şeylerine bakalım oyuncularımıza. elli sekiz altmış. İyi, elli sekizden altmışa gelişmiş. Yetan Selo. Yani güzel. on sekiz yaşında ben bu oyuncuyu üst lige de alırım. Yani şu anlık güzel. Oyuncularımız iyi. Bir maç daha yapalım ya. Durun durun, bir maç daha yapalım. Böyle bitmez. Kupa maçımızı da yapalım. Kupa maçından sonra zaten. Bir kupa maçımızı Port Vale ile yapıyormuşuz. Port Vale. Hızlı simülede basıyoruz. Haydi gençler, kazanırız bu maçı. Kazanırız ve yine berabere. Ya berabere Gulian, Galu'yu Galu'yu atmış golü. Onlardan da Taylor atmış. yedi nokta beş oynayan var. Bizde yedi nokta dokuzla Gaylor oynamış. Maçın adamı Gaylor. Yani berabere kaldığımızda bilmiyorum şu anda nasıl bir durum işliyor bunlarda. Hani ilk ikinci videomuzu da böyle bitirelim. Videoları en fazla beş on dakika tutmaya zorlayacağım. Yani çerezlik videolar olacak bunlar genelde. Ee, üçüncü videomuzda zaten ardından bir gün, iki günde falan, iki günde iki video falan, sabah akşamlık falan olabilir genelde. Hani videomuzu beğendiyse, beğendiyseniz videoya like atmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın ve asla asla abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.